Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün kısır ve ayran içeceğim. Yerimi değiştirdim, o yüzden böyle pek rahat olamadım burada. Neyse, afiyet olsun bize. Evet, hiç rahat olamadım. Hatta şöyle tutayım. Böyle bir canım kısır istedi. O yüzden yaptım. Sadece marul koydum. Maydanoz falan da koyuyordum ama evde yoktu. O yüzden sadece öyle yaptım. Biz turşu falan koymuyoruz. Domates falan. Normalde koyuyorlar. Teyzemler falan da öyle yapar ama ben hani öyle de seviyorum, hafif böyle. Biraz sulu gibi oluyor öyle. Ama böyle yiyoruz. Turşu koymadım, salatalık turşusu. Biber yerim diye düşünmüştüm yanında. Koymayı unutmuşum. Şimdi gitmeye de çok üşendim o yüzden. Öyle sade bir kısır yiyeceğiz. Ama tadı çok güzel, ekşili. Nar ekşili limonu bu. Bizim kısırlarımız böyle turuncu gibi, çok kırmızı olmuyor. Hataylı bir arkadaşım vardı. Var yani, hala görüşüyoruz. Geçmiş olsun tekrar. Başımız sağ olsun. Orası da biliyorsunuz çok etkilendi. Hatay Antakya'da oturuyordu. İskenderunlu. Öyle. Anmak istedim kendisini şu an. Kulakları çınlasın. Burada üniversite okurken şey demişti. Ya sizin kısır kısır gibi değil. Dedim neden? Kırmızı değil, bu ne böyle? Turuncu. Böyle kısır mı olur demişti. Nasıl yani ya? İçinde hiçbir şey yok. Kuru. Bizimkisi böyle yani ıslak olur. Domates olur, şu olur, bu olur. Acılığına hiçbir şey demiyor. Zaten acı değil bizim kısırımız. Yağlı değil, kuru diyordu. Böyle yani çok kırmızı olmaz. İçinde çok yeşillik atan oluyor, domates falan ama.
Biz katmıyoruz, beğenmemişti yani. Hataylıların damak tadı da gerçekten çok güzel. Çok güzel yemek yapıyordu. Bir yer eve çıkmışlardı yurttan. Çok güzel yapıyordu. Ama çok acı yiyemiyorduk. Biz de böyle bol yağlı, bol salçalı olur diyordu. İşte sizinki de, hani sizde hiç salça yok, yağ yok. Ben de diyordum babam öyle yemez. Salçalı bir yemek koysam böyle çok onu yemez diyordum, yağlı da sevmez. İşte alışkanlıklar çok farklı. Acayip acı yiyorlardı. Öyle döner yiyorduk üniversite zamanında, katık dönerler. Öğrenci ne yiyeceğiz? Ekstra acı istiyordu böyle içine. Sosunda çok acıydı. Çiğ köfte yiyorduk mesela. Acılı istiyordu. Bir de ekstra içinde acı istiyordu. Yani çok gerçekten acı yiyorlardı. Ben acı yerdim, turşu falan. Ama bizim kızlar, diğer kızlar pek yemiyorlardı. Ya benim küçük kardeşim bile bundan daha acı yiyor. Siz hiç yemiyorsunuz, nasıl yiyemiyorsunuz falan diyordu. Diğer arkadaşım da Adanalı. Onlar o kadar acı yemiyordu. O yiyemiyordu yani ama bu Hataylı arkadaşım acayip yiyordu. Çok güzel kısırım. Turuncu muruncu ama lezzeti mükemmel yani. Bu arada bir şeyden daha bahsedeceğim. Şimdi deprem olduğu zaman 3. gününde falan, yanlış hatırlamıyorsam, bir tane takip ettim ASMR, ASMR nasıl diyorsanız kanal. Çok sevdiğim birisi video paylaşmış. Yemek videosu başka, deprem de var. Depremle ilgili de konuşuyor. Ama çok yanlış buldum. Tam yorum yapacaktım. İşte o ara böyle Twitter'dan takip ediyorum bir arkadaşımın ihtiyaçları var, ona yazıyorum, bunu yazıyorum. İzledim videosunu. Depremde yazınca dedim acaba yakınlarından da vefat eden oldum, insan düşünüyor. Neyse izledim. Sonra tekrar çıktım. Girdim, yorum yazacaktım. Bir baktım videoyu silmiş.
Hani bence çok yanlış, tamam. Çekmiş de olabilirsin. Çekilebilir video. Ama yani yas ilan edilmiş. Hani bu, en azından bu süreç geçesiye kadar bence paylaşılmamalı. Çok yanlış bulmuştum. Bir tane kanal var. ASMR kanalı. O sormuş, hani önceden çekilmiş videom var. Paylaşayım mı? Ne düşünüyorsunuz diye. Mesela ben ona da paylaşmaması gerektiğini, tabii ki güzel bir dille lazım, en azından şu an ülkemizde yas ilan edildi. Bu süreç geçesiye kadar bence paylaşılmamalı dedim. Bazıları da şöyle düşünüyor. İşte paylaş. Bir nevi olsun. Yani böyle kafamızı dağıtalım, izleyelim gibi diyenler de var. Ama o kanalı çok takdir ediyorum. Paylaşmadı. Stokta yani çekilmiş videolar olmasına rağmen. Böyle bir anket yaptı. Çoğu kişi de paylaş demişler. En son ben yaptığımda öyleydi ama paylaşmadım. Bence biraz duyarlı olmak lazım. Bitti. Elime koluma sağlık. Doydum. Elhamdülillah. Sizin oralarda kısırı nasıl yapıyorsunuz? Böyle bol acılı mı yapıyor, salçalı, yağlı? Yazabilirsiniz yorumlarda. Bu arada biraz acı koymuşum. Karabiber fazla kaçmış da. Şu an yakıyor. Bugünlük videom da bu şekildeydi. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Takip ederseniz de tabii. Hoşçakalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Her zaman söylediğim gibi siz beğenip yorum yaptığınızda, abone olduğunuzda bir şey kaybetmezsiniz. Ama ben çok şey kazanabilirim. Herkese çok teşekkür ediyorum. Tekrardan başımız sağ olsun. Geçmiş olsun. İnşallah bir daha böyle bir felaket yaşamayız. Rabbim daha kötüsünden korusun. Hoşçakalın.